Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? O, o kandiller zaten boyalı. Durduk yere olay çıkarma Mahua.
Bence boşuna konuşuyorsun. Bu köy yıllardır babamın yaptığı kandillerle aydınlanıyor, tamam mı?
İyi de senin baban bu konuda çok tecrübeli. Ama sende bu işi yapacak bir yetenek yok gibi Mahua. Bir kandil bile yapamazsın. Yapabilir misin? Elinde o kadar malzeme var mı? Yani istersen bu işten yapamıyorum diye vazgeçebilirsin. Çünkü eğer bu görevi tamamlayamazsan senin için iyi olmaz.
Tamam. Bekle ve gör. Bugün sana ne kadar yetenekli olduğumu göstereceğim. Bugüne kadar sana ne kadar güçlü olduğumu hiç göstermedim, değil mi? Gel bakalım. Ben senin bildiğin o nazik kızlardan değilim.
Dilinin tekisin.
Nereye kaçıyorsun? Hadi bilek güreşi yapacağız.
Şambu? Ne oldu Mahua? Sen neden böyle oturuyorsun?
Çünkü sevgili kocama meydan okudum anne. Ama o kaybedeceğini anlayınca hemen kaçtı.
Sen... Mahua, ben gidiyorum. İşlerim var. Görüşürüz anne.
İnan seni yenmem bir dakika bile almaz Şambu. Bak, bu bilek güreşini yaparken bir süreliğine karın olduğumu unut, tamam mı? Evet, beni düşünmene hiç gerek yok. Sadece sana meydan okuyan sıradan bir insan olarak düşün beni. Hı? Korkma, hadi geç karşıma kocacığım. Hı?
Bu kız bu cesareti nereden alıyor acaba? Sanırım ben bu ısrara dayanamayacağım. İşte bu yüzden de meydan okumanı kabul ediyorum. Sevgili karıcığım, sadece bir dakikan var. Başla.
Sakın kaybetme yenge, tüm gücünü kullan.
Sadece bir kişi kazanacak. O da Şambu. Onunla boyu ölçüşecek kimse yok.
Bu doğru. Bir kişi dışında.
Bu konuda yanılıyorsun Rade.
Bunu göreceğiz.
Hadi hadi konuşmayın da başlayın.
Hadi, sana bol şans. Hey!
Üzgünüm.
Kolların bu kadar mı güçlü? Kandilleri nasıl yapacaksın?
Şey, ben tüm gücümü kullanıyorum.
Hadi devam et o zaman. on saniyen kaldı. Hadi bana gücünü göster. beş, dört, üç, iki.
Hey, ben kazandım, ben kazandım. Kazanacağımı söylemiştim değil mi? Ben kazandım. Bükemediğin bileği öpeceksin değil mi?
Bu inanılmazdı yenge, harikasın. <laughs> Çak bir beşlik hadi.
Bunu yapman hiç hoş değil. Çünkü hile yaptı o.
Ne? Hile mi? Seni kandırdım mı? Sen neler diyorsun bana? Burada karşımda durmuş utanmadan biricik karını suçluyorsun ha? Söyle, seni nasıl kandırdım? Söyle, hadi cevap versene.
Anne o bana...
Devam et. Seni nasıl kandırdım?
Şambu baksana, sen neden bahsediyorsun? Karına yenilmeyi hazmedemiyor musun?
Söyler misin anne? Sen onu yıllarca badem sütüyle beslemiştin öyle değil mi ha? <laughs> İşe yaramamış. İşte bak sen de gördün. Umarım gücümle artık alay etmezsin. Ama şimdi de ne kadar yetenekli olduğumu göreceksin. Ne pahasına olursa olsun bütün kandilleri bitireceğim. İzle ve gör.
Anneciğim,
Evet Bundi, e, söylesene ne oldu?
yardımına ihtiyacım var.
Yoksa yine aşağıda bir anlaşmazlık mı oldu? Ha? Mahua'yla.
Onun sürekli gözde gelin olmasından çok sıkıldım. İkimiz de onun bu ailenin ideal gelin olmasını istemiyoruz, değil mi? Bu yüzden onu durdurmak için bir çıkış yolu buldum.
Vay.
Demek bir planın var. Bu harika. Gerçekten kurnaz birisi. Söyle bakalım, sana nasıl yardım edeceğim?
<laughs> Anne, bu bakır tozu. Mahua'nın söylediğine göre eğer bu bakır tozunu ıslatırsak hemen patlıyormuş. Dur sana göstereyim. Bak gördün mü? Mahua'nın bana öğrettiklerini ona karşı kullanacağım anne. Bu tozu alıp hemen...
Tamam, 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 güzel. Anladım. Senin bu işlere kafan çok çalışıyor Bundi.
Bana yardım edecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.